Vur vur vur, ayakla vur, ayakla vur, hepsini vur. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakın bugün bir sürü balonumuz var. Rüzgar'ın bir sürü balonu var, gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi balonların renklerini öğreneceğiz. Rüzgar, kırmızı balon hangisi? Evet. Peki mavi balon hangisi? Evet. Yeşil balon hangisi? Evet, bildin. Peki turuncu balon hangisi? Aferin. Sarı nerede? Burada. Mavi nerede? Yukarıda. Mor balon hangisi? Elle göster oğlum. Evet. Rüzgar, bu hangi renk?
Dede babam.
Turuncu. Peki bu hangi renk?
Kedi.
Evet. Bu hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı. Bu hangi renk?
Bo.
Evet. Bu hangi renk?
Sarı.
Sarı. Peki bu?
Mavi.
Evet. Başa dönelim. Bu hangi renk?
Bo.
Bu hangi renk?
Mavi.
Bu hangi renk?
Dudu.
Bu hangi renk?
Mavi.
Bu hangi renk?
Kırmızı.
Peki bu?
Sarı.
Bu hangi? Şimdi Rüzgar'la balonları patlatacağız. Balonları patlatalım mı Rüzgar? Al bakalım. Hadi patlat bakayım balonları.
Mavi balon.
Ay. <laughs> Patlat.
Yeşil balon.
Patlat.
Evet. Bu çocuğu gitti.
<laughs> Çok eğlenceli. Patlat hepsini. Patlat. <laughs> Rüzgar. Rüzgar, bunları da patlat. Kırmızıyı patlat. Balon patlatma oyunu. Çok eğlenceli. <laughs> Rüzgar. Balon bitti. İki tane kaldı. Hepsi bitti.
Bitti.
Alkış.
Alkış.
<laughs> Gel bakayım bu tarafa.
Alkış gitti.
Arkadaşlar çok eğlendik. Siz de eğlenmişsinizdir umarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpücük at bakayım arkadaşlar Rüzgar. Hoşça kalın.